Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gürol'la birlikte zengin vs fakir şans blokları var ve biz o blokları kıracağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Hadi Gürol, gidip bakalım mı? Ha, bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki zengin ve fakir şans bloklarını kıracağız.
Hadi şimdi başlayalım.
Gel gel aşkım, bak görüyor musun?
Ay çok heyecanlıyım.
Elmaslar arkadaşlar zengin şans blokları, topraklar ise fakir şans blokları. Gökçe bu mordan ilerleyecek.
Ya.
Ben de arkadaşlar mavi tarafı seçiyorum aşkım. Hadi bakalım o zaman.
Evet, sakın benim bölgeme geçeyim deme ama görürsün sonra gününü.
Evet arkadaşlar, en çok ödülleri toplayan kazanacak. Yani en iyi ödülleri çıkaran kazanacak.
Yani ben kazanacağım.
Ama bak,
Senin kazanma şansın yok.
yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Sizce Gökçe mi kazanacak yoksa ben mi? Yorumlarınızda kalp atacağız.
Kimin kazanacağı şimdiden belli.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım mı?
<chuckles> Ben kazanacağım oğlum. Var ya, senin kazanmanın imkanı yok. Hadi bakalım o zaman.
Senin kazanmanın imkanı yok. Hadi başlayalım.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Bir.
Bana ne geldi? O bana elmas geldi. Sana ne geldi?
Bana ne geldi?
Sana balık gelmiş.
Balık geldi.
<chuckles> Sana balık geldi.
Neden?
Bana elmas bloğu geldi aşkım.
Of ya.
Bak görüyor musun? Bak bana elmas bloğu geldi.
Evet görüyorum. Çok güzel.
Şimdi gideceğim, onu en üsttekini alacağım arkadaşlar.
Olsun. Şimdi de sana balık gelecek. Bakalım bana ne gelecek.
Yo, sen bak şimdi ben gidiyorum. Bak görüyor musun? Bak gidiyorum gidiyorum şimdi.
Hı hı.
Elmas şans bloğunu alacağım. Elmas şans bloğunu almaya gidiyorum.
Aa,
Hadi. Ve hoppala aldım. Ah nerede? Hah tamamdır burada. <chuckles> Bak elmas şans bloğum oldu.
buradaymış. Of ya, ben neden alamadım ya? Benim niye gelmedi?
Hadi sen şimdi fakir şans bloğunu kır. Bakalım ne gelecek? Bana ne geldi?
Bakalım.
Aa!
Bana ne geldi?
Bak sana boş.
Bana elmas kılıç geldi.
Aa, al eline elmas kılıcı, o şanslı elmas kılıç biliyor musun?
<laughs> Ya baksana, çok güzel, çok havalı elimdeki.
Bak. Evet. Of ya, bana arkadaşlar bir tane elma çıktı şöyle, altın elma. Şunları toplayalım bakalım, adamın elinden alalım.
Hı.
Alamıyorum. Şunu alalım bakalım şöyle.
Bu sefer de bana daha güzel geldi.
Bak Gökçe ne yapacağım ben şimdi.
Ne haber?
Bak Gökçe, bak şimdi ne yapacağım.
Hı.
İzle beni. Hop, kafama takabiliyor muyum? <laughs>
Oha, çok güzel. <laughs> Çok komik duruyorsun.
Gördün mü? Kafama taktım. Bak demir zırhım oldu benim ama. Ya.
Ya çok güzelmiş. Ama sen benim elimdeki altın elması görmüyorsun herhalde. Kılıcı.
Evet, sende elmas kılıç var aynen.
Evet.
Hadi bakalım şimdi kaz. Ne çıkacak sende?
Hadi ay inşallah güzel çıkar.
Oo bana çıktı. Vallahi bana çıktı. Yok, kazmayla kaz.
Ay ben neden kıramadım? Ha tamam, şimdi kırdım.
Ben kazmayla kaz.
Bana ne geldi?
Aa, sana şanslı yay çıktı. Sana şanslı yay çıktı.
Ya gördün mü? <laughs> Bakalım nasılmış.
Bak bana ne çıktı? Ah, bak bana elmas kılıç çıktı, görüyor musun?
Aa çok güzel.
Artık bende de var elmas kılıç.
Evet, o bende vardı ki zaten. Vardı ki zaten.
Hadi kır bakalım, bana ne çıkacak?
Tamam.
Allah! Bana TNT çıktı arkadaşlar.
Sana ne çıktı?
TNT çıktı.
Bakalım bana ne çıkacak?
Bak.
Kırıyorum.
Kaz bakayım. Kazmayla kaz. Kır bakalım şöyle.
Kırdım.
Kız bakalım. Oo, sen öldün.
Aa ne oldu?
Sen öldün. Sen öldün.
Ya bana ne oldu ya?
<laughs>
Yine başa döndüm. Of of.
Evet sen öldün. Arkadaşlar ben şu an 1-0 öndeyim. Ben şu an 1-0 öndeyim arkadaşlar.
Olsun, sen de şimdi ölürsen görürsün gününü ama.
Kırdım işte bana arkadaşlar, bana fishing rod yani olta çıktı bana. Hop gel seni şöyle çekeyim mi? Gel bakalım şöyle. Hop.
Ya hadi uzak dur benden.
<laughs> Hop şöyle hadi hadi.
Ya yapma, hadi uzak dur benden.
<chuckles> Hadi kaz bakalım, sana ne çıkacak?
Görürsün sen gününü.
Kız.
Bakalım buradan ne çıkacak?
Aa, kaç kaç Gökçe, TNT var. Kaç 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 kaç.
Aa, ne bu?
Kaç kaç, patlayacak patlayacak.
Ya of ya.
<chuckles> Aa, ölmedin.
Neden bana hep böyle kötü şeyler çıkıyor?
Aa, ölmedin.
Ölmem tabii, ne sandın akıllım?
Aa, ölmedi arkadaşlar Gökçe. Neyse kır bakalım.
Of ya, hep bana kötü şeyler çıkıyor.
Fakir şans bloğunu kır bakalım.
Neyse, şimdi bu sefer güzel gelecek.
Oo, bana altın çıktı arkadaşlar ve bir sürü şans.
Ne geldi?
Bana bir sürü şeyler çıktı.
Bana ne geldi? Bu da ne?
Sana gene ne geldi? Oo, sana iksir geldi. O şanslı iksir biliyor musun? Onu kendine bas böyle yere at onu. Sağ tıklayıp. Yere at onu. Bak. <laughs> Kandırdım seni, kandırdım.
Vay, çok güzel. Aa, ne oldu bana? Ya niye beni kandırıyorsun?
Kandırdım seni. Kandırdım seni.
Önümü göremiyorum.
Şimdi aşağı atacağım ve seni aşağı attım.
Aa! Ya Gürol sen var ya, görürsün gününü.
<laughs> Ölüyorsun sen. Ölüyorsun.
Görürsün sen gününü.
Ölüyorsun. Ölüyorsun.
Of ya.
Öldün.
Görürsün sen gününü. Bir daha sana asla güvenmeyeceğim.
<laughs>
Cani şey seni.
Arkada Gökçe'yi aşağı attım. Onu kandırdım.
<laughs> Çok komikti bir kere. Bir daha da benimle sakın konuşma.
Hadi kır bakalım. Bana çıktı. Oo, bana bir tane daha elmas kılıç çıktı arkadaşlar.
Uf, sana neden hep böyle şeyler çıkıyor ya?
2 tane elmas kılıcım oldu.
Uf, şimdi bana çok güzel bir şey çıkacak.
Hadi kır bakalım.
Bakalım ne?
Aa, sandık çıktı. Aç bakalım sandıkta ne var?
Aa, sandık çıktı.
Aç bakalım şöyle sandıkta. Oo, sana ne çıktı?
Ne çıktı?
Sana 2 tane portakal çıktı. Portakal.
Neden ya? Ben portakalı ne yapayım? Uf ya, Allah Allah.
Ben portakalı çok severim. Onları ben alacağım, merak etme.
Ben hiç sevmiyorum.
İlerle bakayım. Sen şimdi fakir şans bloğunu kıracaksın.
Bakalım.
Kır bakalım fakir şans bloğunu.
Hadi bakalım.
Ne çıktı? Aa, sana demir zırhlar çıktı.
Aa, zırh çıktı. <laughs> Gördün mü gününü?
Bakın bana ne çıkacak arkadaşlar. Bak bana elmas kazma çıktı. Görüyor musun? Ben şanslıyım bak. Bir de elmas kazmam oldu. Elmas kılıcım da oldu.
Tamam, bende de elmas kılıç var. Ne haber?
Hadi kır bakalım sana ne çıkacak? Aa, bir tane daha elmas kılıç çıktı.
Sana ne çıktı?
Bu ne arkadaşlar? Bana yine elmas kılıç çıktı ya.
Aynen, sen o kadar şeyi ne yapacaksın? Aa, bana ne çıktı?
Aa, sana şanslı köylü çıktı. Şanslı köylü.
Bak bu sefer doğru söyle.
Ondan bir şeyler satın alabilirsin. Ona sağ tıkla, ondan bir şeyler satın alabilirsin. Tıkla bak, görüyor musun?
Ne alayım acaba?
Elmas. Elmas alabiliyorsun ama senin elmasın yok.
Aa,
Sen fakirsin. <laughs>
bunu almak istiyorum. Onu da mı alamayacağım?
Alamıyorsun, alamıyorsun. Senin çünkü elmasın yok, fakirsin.
Of ya.
Onu ben anca alabilirim.
Bana hep boş boş şeyler çıkıyor ya. Neyse, bunu da kırayım.
Hadi onu kır bakalım sen. Ne çıkacak sana?
Belki çok güzel bir şey.
Aa!
Aa, bu ne?
Aa, örümcek çıktı, örümcek çıktı.
Ay, ben örümcekten çok korkarım.
Sakın ona dokunma. O zehirli örümcek, zehirli örümcek o. Bana çıktı arkadaşlar.
Ay, çok korkuyorum.
Bana zombiler çıktı, öldüm ben. Of ya, öldüm ben arkadaşlar.
<laughs> Görürsün öyle.
Öldüm ben ya, of ya. <chuckles> Şöyle ben sana doğru geleyim.
Görürsün öyle gününü.
Bak senin yanındayım, gördün mü? Ne yapıyorsun? Hoppala, görüşürüz.
Ya git kendi bölümüne geç. Bir daha benim bölümüme sakın gel. Aa, bana ne oldu?
Sana öldürdü seni örümcek, gördün mü?
Ya uf ya.
Aa, zombiler geldi, zombiler geldi, zombiler geldi.
Hiç sevmiyorum örümcekleri.
Hadi ilerle bakalım.
Neyse. Tekrardan ilerleyeceğim.
Ben şimdi ilerlemeye devam ediyorum. İlerlemeye devam ediyorum. Bakalım ne geldi? Of, bana yine elmas geldi.
İnşallah sana çok iyi şeyler gelir.
Elmas geldi yine bana. Yine bana elmas geldi.
Bakalım, ben de kırıyorum. Bana ne geldi? Vay, bana da elmas geldi. Elmas balta geldi.
Elmas balta mı geldi?
Evet.
Oha arkadaşlar ya, ne kadar şanslısın sen.
<laughs> Bakalım yine kırdım.
Bana abi elmas blok geldi yine.
<gasps> Bana ne geldi? Süpermen geldi.
Evet arkadaşlar, Gökçe Süpermen geldi. <chuckles>
Ya ne yapacağım ben Süpermen'i? Merhaba Süpermen adam.
Seni şimdi seni koruyacak ama o. Öyle deme.
Ya.
Evet, seni koruyacak o.
Korusun beni o zaman. Hı?
Allah, bana bomba çıktı, öldüm.
Aa, bana ne oldu?
Allah.
Bana ne oldu?
Aha, sen de zıpladın. Benim yüzümden sen de öldün.
Ya of ya. Hep senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı.
<chuckles> Evet arkadaşlar, Gökçe benim yüzümden yine öldü. Ama Gökçe şu an kaybediyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben kazanıyorum. En iyi şeyler bana çıkıyor şu an.
Hayır, ben de kazanıyorum. Bana da çok güzel şeyler çıktı.
Bak bana 2 tane elmas bloğu çıktı. Bana bir tane altın bloğu çıktı. 3 tane de elmas kılıç çıktı. Hem de enişli, şanslı.
Tamam, bana da ok çıktı. Elmas kılıç çıktı. Zırh çıktı.
Kır bakalım sana ne çıkacak. Hadi bakalım. Kır bakalım sana.
Bakalım.
Sana dandik şeyler çıktı ya.
Oo, bir sürü elmas değil miydi onlar?
Blok çıktı. Boş blok çıktı sana.
Uf ya.
Boş bloklar çıktı. Gel sana azıcık havuç vereyim de al.
Hep böyle oluyor ya.
Akıllan. Havuç ye de akıllan. Al sana altın havuç atıyorum.
Ha, ben sana portakal vereyim asıl.
Ha, git diye de onu akıllan birazcık. O arkadaşlar bana bir kılıç çıktı.
Aynen aynen.
Bak elime.
Bakalım şimdi burada.
Yeşil kılıç çıktı. Bak.
Aa, bana ne çıktı?
Elmas bloğu çıktı sana. Bak elime yeşil bir kılıç çıktı.
<laughs> Ya çok güzel.
Görüyor musun? Yeşil. Ya ben ne kadar şanslıyım arkadaşlar.
Wow.
Ben şu an önüne gidiyorum.
Of ya, bana da güzel şey. Ama bana da elmas ne çıktı bana az önce?
Ne çıktı? Elmas kılıç, elmas balta mı çıktı? Bir de elmas bloğu çıktı.
Elmas balta çıktı. Aynen elmas. Bu ne be böyle?
Sana çıktı? Ha, sana dandik şeyler çıktı arkadaşlar.
Bilmiyorum ki, saçma sapan bir şeyler çıkıyor.
Gökçe şu an kaybediyor.
Of ya, sürekli saçma sapan şeyler çıkıyor arkadaşlar, ne olacak böyle?
Gökçe şu an yarışı kaybediyor. Kıralım bakalım.
Aa, of ya, yine öldüm ya.
Oo, <laughs> sen öldün.
Of ya.
Bana dev şans bloğu çıktı biliyor musun?
Sürekli ölüyorum. Ne çıktı?
Dev şans bloğu. Dev, devasa kocaman şans bloğu çıktı.
Ya.
Açtık. <gasps> Bomba çıktı, ölüyorum.
Vallahi sen hile yaptın.
Hayır.
Doğru söyle. Sana güzel şeyler çıkıyor, bana kötü şeyler çıkıyor ya.
Of arkadaşlar ben öldüm ya. Of ya.
Ha, öyle de ölürsün, görürsün gününü. Ay çıkamadım yukarıya.
Hop bak arkandayım.
<laughs> Evet ama çekil, yukarı çıkacağım.
Görüyor musun? Bak arkandayım. <chuckles>
Git kendi bölümüne geç. Benim bölümümü sakın meşgul edeyim deme.
Tamam tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Gidiyorum gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Git, zaten sana sinirliyim. Şimdi ben de kırıyorum arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Sizce ne çıkacak? Açıyorum açıyorum açtım.
Aa, sana yayla ok çıktı.
Ya.
Dandik şeyler çıktı sana yine.
Uf ya.
Bana da dandik çıktı.
Sürekli kötü şeyler çıkıyor. Hadi sen aç.
Ben tamam açıyorum.
Bakalım sana ne çıkacak.
Açtım. Aa, ölüyorum ölüyorum, boğuluyorum bunun içinde.
Aa. <laughs> Al işte, benimle dalga geçersen böyle olur.
Arkadaşlar bunun içine hapsoldum. Hayır, buradan çıkmam lazım.
Öldün ki, öldün ki, öldün ki.
Hayır, buradan çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Hayır, buradan çıkacağım bak. Hop çıktım.
Of.
<laughs>
Çok komik. Allah Allah. Bakalım bana ne çıktı? Bana kurabiye çıktı.
Kurabiye çıktı.
<laughs> Ben kurabiyeyi çok severim.
Bana kurabiye çıktı.
Siz de seviyorsanız yorumlara yazın. Ay bana ne çıktı?
Hadi bakalım. Sana zombi çıktı da öldü ama zombi hemen hava güneşli olduğu için.
<laughs> Bakalım sana.
Bakalım kralım ne çıktı? Bana da Ender Pearl çıktı arkadaşlar.
Ya sana da boş boş şeyler çıktı ya. Boş boş şeyler çıkıyor sana.
Atalım şöyle. Bakalım ne çıktı?
Bakalım. Sana ne çıktı?
Aa, çakmak çıktı. Bu çakmak var ya, çok kaliteli bir çakmak.
Zippo.
Gerçekten.
Zippo çıktı. Bakalım bana ne çıktı?
Evet.
O yine o şey içecekten çıktı.
Aa, sana ne çıktı?
Ama asla içmeyeceğim.
Ya içme içme sakın, ölürsün eğer içersen.
İksir çıktı. Az önce içtirmiştim.
Bana bir sürü bir sürü renkli bloklar çıktı bana.
Ya bana da garip şeyler çıkıyor.
Şunu kıralım bakalım.
Ay ne oluyor bana? Niye yeşil şeyler çıkartıyorum ben?
Bak Gökçe. Bak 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 çok bak ne kadar yükseğe zıplıyoruz, görüyor musun ikimiz de?
Aa evet.
Tavşan olduk.
<laughs> Ya çok eğlenceli.
İkimiz de tavşan olduk. Tavşan.
Dur şunu da çıkayım. Ay lav çıktı bana.
Bakalım ilerleyelim şöyle arkadaşlar.
O lavları almayacağım. Ay şurada da kızarmış ekmek çıktı.
Allah öldüm. Öldüm.
<laughs> Öyle de ölürsün işte. Bakalım bana ne çıkacak. Wow, bana bir sürü meyveler çıktı güzel güzel.
Ender Pearl çıktı sana. Ender Pearl'ler çıktı sana.
Ya, meyve değil mi bunlar?
Gel bakalım şöyle. Yok hem meyve hem de Ender Pearl. Onları iksir yapabiliyorsun onlarla.
Ha, bak bana yine şey çıktı. Tavşan şeyi.
Gel gel.
Çok yukarı zıplıyorum. Ne çıktı?
O! Elmas kazmayla elmas kürek çıktı Gökçe.
Wow.
Oha!
Ama o bana da çıkmıştı zaten.
Evet.
Kıskan kıskan.
Yo, hayır, bana ne? Bana ne?
Aynen aynen.
Bakalım kıralım şöyle yay çıktı.
Bakalım bana ne çıkacak? Aha bana da yay çıktı yine.
Yay mı çıktı?
Ay artık almayacağım.
Ama
O kadar fazla var ki bende.
Hadi bakalım şöyle.
Bakalım.
Kır onu. Ondan ne çıkacak? Kır bakalım onu.
Burada ne çıktı?
O! Elmas zırhlar çıktı. Elmas zırhlar çıktı.
Aa. <laughs> Onları hayır.
Onları ben alacağım. Onları ben alacağım. Onları ben alacağım.
Hayır bak uzak dur. Uzak dur benden, uzak dur. Ya ver.
Aldım. Vallahi aldım. Vallahi aldım.
Seni hırsız, seni hırsız.
Gidiyorum. Gidiyorum. Görüşürüz.
Seni hırsız.
Gidiyorum. Aldım onları arkadaşlar. Al bak ben gidiyorum onları.
Bunun bedelini var ya ödeyeceksin bunun bedelini.
<chuckles> Onları ben aldım.
Seni gıcık şey.
Hadi kır bakalım bu son şans bloğumuz.
Hırsız, hırsız.
A, sana yine o kötü iksirden çıktı.
Uf ya.
Ben kırayım şöyle. A, bir sürü tavşan çıktı bak. Bak bana. Bak bana bak. Bir sürü tavşanlar çıktı.
Gördüm gördüm.
Bu son şans bloğumuzdu.
Hırsız seni.
Bu son şans bloğumuzdu. Bundan ileriye gidemiyoruz.
Evet. İyi tamam. Hile yaptın ki bana ne bana ne kazanmadım.
Ama ben kazandım. Hayır, ben kazandım. Arkadaşlar bakın.
Hayır sen hile yaptın.
Hayır ya, ben hile falan yapmadım. Yorumları yazar mısınız arkadaşlar?
Benim zırhımı aldı arkadaşlar.
Sadece
Söyleyin ona. Hile yapmadı mı?
Ama yine de ben kazandım. Bana çünkü çok iyi şeyler çıktı.
Aynen.
Bana çok iyi şeyler çıktı.
Hileyle kazanacağıma hiç kazanmayayım daha iyi.
Hadi be oradan. <chuckles>
Aynen aynen. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki macerayı yine istiyorsanız videoma abone olun ve size yeni videolarla gelebilelim. Görüşmek üzere.
Hadi öpüyorum hepinizi.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.